Aşk yeniden yazılıyor gülüm. Yeniden yeşeriyor şimdi umutlar. Duvarların dili olsa da konuşsa diyordun ya. İşte şimdi duvarların dili de konuşuyor. Bir tomurcuk usulca açıveriyor. Bir çocuk annesine özlemle sarılıyor. Aşk şimdi yeniden yazılıyor. Gökyüzü masmavi, güvercinler özgürlüğe uçuyor. Bir kız, bir kız sevdiğine kavuşuyor. Aşk yeniden başlıyor. Yunus gibi sevgi dokuyor insan. Özlemle bağırıyor delikanlı. Sevmek, sevmek çok güzel diyor. Aşk yeniden yazılıyor. Bir çocuğun gülen gözleri aydınlatıyor hayatı. Gazete manşetlerine, magazin eklerine düşmüyor aşk. Kirli ellerin oyuncağı olmuyor. Aşk tütün değil, gül kokuyor. Aşk yeniden başlıyor gülüm. Yeniden aşık oluyor insan. Bir çiçeğe, bir kuşa, bir gülüşe, bir yaşlının huzur dolu imanlı yüzüne, bir umuda aşık oluyor. Mevlana gibi aşka dönüyor adam. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun diyor. Aşk, aşk, aşk yakışıyor bize gülüm. Her gülde yepyeni bir yıldız doğuyor. Her yıldız geceyi sabaha taşıyor. Aşk adam gibi yakışıyor, adam gibi olana. Aşk yeniden yazılıyor iki gözüm. Her bakış umudu çağrıştırıyor. Her gülüş sevgiye haykırıyor. Aşk yeniden yazılıyor. Ilık bir yağmur yağıyor İstanbul'a. Eyüp Sultan daha bir huzur veriyor. Fatih aşkı haykırıyor. Aşk yeniden yazılıyor gülüm. Ekmek gibi, emek gibi, sevmek gibi. Haliç kenarında bank üstünde oturmak gibi. Aşk yeniden yazılıyor ve artık aşk erkekçe yaşanıyor.